Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi, en son haberleri, en yeni fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutun. Bu defa da sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin göz alıcı karelerini sizler için video haline toplayarak sunuyoruz. Videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomuzun altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu yüzden videomuzun altına yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik size söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Umarım videomu sona kadar izlersiniz. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.